Merhabalar. Bugün size avokado çekirdeğinden nasıl bu küçük fidanı elde ettim onu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde çekirdeğini soydum avokadonun ve daha sonra suya koymak yerine ben toprağa koymayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi bu şekilde birazcık çevirerek toprağın içerisine birazcık daldırma yöntemiyle ben bu fidancığı elde ettim. Bu gördüğünüz fidanı yaklaşık bir ay önce ekmiştim. Gördüğünüz gibi burada yavaş yavaş büyüyor. Size bir şey daha göstermek istiyorum. Buradaki fidanlar ise bayağı büyüdüler. Bunların 2-3 aylık süreci var. Hatta ilk başta birazcık ümitsiz olup gördüğünüz gibi bu kaktüsün yanına dikerek başladım. Hadi çıkar, belki çıkar umuduyla. Gördüğünüz gibi bu da küçük bir fidancık. Bunları ben toprağa nemli kalacak şekilde suluyorum. Toprağı kuruduğu zaman su döküyorum, sulama yapıyorum. Bunu balkonda yarı gölgeli, yarı güneşli yerde tutuyorum. Çok fazla güneşte kalırsa gördüğünüz gibi yaprak bu şekilde yanmaya doğru gidiyor. Teşekkür ediyorum.